Evet, merhabalar. Doktor Erkan Gürgen, omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz. Bugün size ofiste çalışma ve oturma, uzun süre oturmanın omurgamıza nasıl bir zarara yol açtığını anlatacağım. İşte hastalarımız hep soruyor, hocam ben ofis işi yapıyorum ve ofiste bütün gün oturuyorum. Oturduğumuz zaman ne oluyor? Bunu anlatacağım. Şimdi omurga, bel omurgası bu. Belin arkasında kas zincirleri var. Bu kas zincirleri, bu spinous proses dediğimiz çıkıntıların sağında ve solunda kalıp şeklinde kuyruk sokumundan boynumuza kadar yukarıya doğru gider. Şimdi uzun süreli oturmalarda bu doğal olarak oturma dengesini sağlamak için bu kaslar çalışmaya başlar. Kaslar çalışır ama sabit durduğunuz için bu kasların devamlı sabit olarak omurganızın etrafındaki kasların sabit olarak durması zaman içinde kas zafiyetine yol açar. Yani kaslar artık yükü taşıyamaz hale gelir ve kendini salmaya başlar. Bu da ağrıya sebep olur. Burada özellikle ofis çalışanlarında, ayakta uzun süre sabit çalışanlarda önerimiz omurganın etrafındaki sırt ve bel kaslarını güçlendirmektir. Bu kas gücünü sağlamadığınız takdirde uzun süreli oturmalarda bel ağrılarından kurtulamazsınız. Zaman zaman hepimiz yapıyoruz. Ben de uzun bir araç kullandım, uzun süreli bir şehirler arası araç kullandığımda inanın ki benim bile belim ağrıyor. O kadar ki spor yapıyorum, kaslarımı güçlendiriyorum. Ama obezite, sakin hayat, hareketsiz kalma, uzun süre sabit oturma, uzun süreli sabit ayakta durma gibi tüm yükün omurgaya değil, omurganın arkasındaki kaslara yüklenmesi zaman içinde kasların iflas etmesine, bunun iflası da kasların zafiyeti de yükün daha çok kıkırdaklara, dejenerasyona sebep olmakta, bu kıkırdakları bozmakta ve bir kısır döngüye giriyor hastalarımız. Özellikle oturan ve ofis işi yapan hastalarımıza şunu öneriyoruz. Yani uzun süreli oturmalarda en azından bir yarım saatte bir kalkıp dolaşmaları, basit bel hareketleri yapmaları, sabah akşam mutlaka bel ve sırt adalelerini güçlendirici. Bu evde bile yapılabilir bu egzersizler. Egzersizleri yapmalarını öneririm. Omurganın etrafındaki kasları güçlendirmez isek, bu ameliyat olan hastalarımız için de dahil. İşte ben ameliyat oldum, bitti, kurtuldum ben bu dertten. Olmuyor öyle. Ameliyat sonrası 3. aydan sonra hastalarımıza diyoruz ki bu omurganızın etrafındaki kasları güçlendirin. Bu kasları güçlendirmediğiniz takdirde size yeni omurga problemleri eklenerek devam edecektir. Herkese ağrısız bir hayat diliyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.